Ortaya çıkmaz diye düşünüyordum. Çıktı abi, vurdum. O da başkası herhalde. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, full heyecan Japon tanklarımıza devam ediyoruz. Type yetmiş dört arkadaşlar, rütbe beş. En güzel tankını aldım arkadaşlar. Gaijin sağ olsun, isteklerimi yolladım. Adamlar kırmadılar bizi, tekrardan yolladılar. Bak gördüğünüz gibi Type yetmiş dört yani rütbe beş, muharebe puanı sekiz nokta üç. Arkadaşlar bu tank herhalde bilmiyorum ama e, öyle diyorlar ama dur bakalım, hayırlısı, bir inceleme yapalım. Tabii ki benden de inceleme de bayağı kötü oluyor ama neyse yine de yaparız bir şekilde. Bu tank çok özelmiş arkadaşlar. Harbiden çok özelmiş diyorlar. E, herhalde şu ana kadar herhalde en iyi tank diye diyorlar. Dur bakalım. E, bunun atış e, ve da duruş şekli böyle e, mesela bir e, tepeye çıktık mı tepeden şöyle yani tankın şeyi böyle yani böyle hareketler yapabiliyormuş. Dur bakalım ya. Girelim arkadaşlar. E, ilk baştan baş, baş, e, baba, kolay bir muharebe yapalım. Ondan sonra gerçekçi muharebe yapalım. Çünkü iki round yapmak istiyorum bu tankla. Hadi bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz savaş muharebemize. Şimdi bir bölge varmış ele geçirebilecek. Hadi bakalım. Demek oluyor ki full savaş olacak aynı yerde. Biz şöyle çaktırmadan arkadan mı gitsek şöyle diyelim de. Dur bakayım abi. Onun da tank hızlı gidiyor be. Bayağı bir hızlı gidiyor arkadaşlar. Uuu. Ama ben dikkatli olmam lazım. Çünkü yakalanmak da istemiyoruz yani. Şöyle bir gidelim. Harbiden güzel tank be. Çok e, aşırı şekilde Leopard'ı anısı duruyor bana ya. Ama bayraklarımızı da güzel asmıştık be. Hı. Nasıl olmuş arkadaşlar? Dur bakayım. Hadi oğlum göster. Göster kendini. Aha orada I T bir mı lan o? Tut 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 tut. Allah lan. Allah belanı vermeyeyim, kaçırdım ya. Damn, hep orada tanklar geçermiş be bizim de. Huh, ho, ho. İma ettim abi. Harika. Güzel. Böyle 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 güzel güzel güzel. Ha, dur, dur, aman dur. İsabet dedi ama oh, onu bayağı bir yaradım abi. Onu çok felaket yaradım. Ta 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 ta. Onu ne ıskaladık ya. Şöyle bir geri geri çıkalım. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Ha. Hı hı. Ne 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 ne. <laughs> Hızlı savaş geçti arkadaşlar. Hızlı savaş geçti. Hadi bakalım. Bir kez daha deneyelim. Normandiya'da ne yapabileceğiz hadi bakalım.
Çok strese geliyorum ben ya. Heyecanlanmamam lazım ama işte ne yapayım, <laughs> dayanamıyorum, elimde değil. <laughs> Ben çok heyecanlı bir çocuğum. Yani. Şu B'yi alalım bir arkadaşlar. Puan dolduralım biraz ya. Dur bakalım şöyle girişelim. Çok manevra... Oha. Git ya, yavaş lan. <laughs> Allah Allah. Hey. Şöyle bir duralım. Çok fazla zoom in yapamıyoruz ya. Niçin? Ulan bu yolu almam iyi mi ya? Neyse. Gidelim buradan, hadi bakalım. Savaş başladı abi. Savaş başladı. Bu sefer birden fazla tank keseceğiz. Tamam mı? Ee, tamam, onlar orada ilerledikçe biz de ilerleyebiliriz buradan. Sıkıntı yok. Galiba. Galiba kimse yok gibi. Hadi abi biz de ilerleyelim buradan. Ha, çıkalım şöyle. Dostlarımıza katılalım şurada. Kimse yok mu lan? Galiba kimse yok. Kimi vuruyorsunuz? Aa, oradaymış. Tamam, gördüm. Abi Allah, bir şey göremiyorum ki. Kimi neyi vurduğumuz... Lan. Şöyle duralım abi. Şunlar beni bozuyor ya. T on. T on. Sovyetski. Sovyetski gel abi abiciğim, gel abi. Allah. Hedefe hasar verilmedi mi? Bouncing, bouncing baby. Dört tane pilot var abi sadece bize ya. O orada sıkıştı abi. Hadi oğlum, kesebiliriz onu biz. Kestik mi? Kesmişik abi. Hadi bakayım, ilerleyelim biraz daha. Aa yo. Allah. <laughs> Ona burnu kırdım. Ondan sonra öbürü vurdu onu. Hadi bakalım, asist olduk. Abi adamlar kafayı bana e, çeviriyor yani. Başka hedef bulamadı da beni buluyor. Ben onu ima edebilirdim ama neyse hadi. <gasps> Göremiyorum lan bir şey. Allah. Ha şöyle. İma ettim abi. Güzel. Güzel başlangıç ama sonra işte işini getiremiyoruz. Sonunu getiremiyoruz ya. Hadi abi. Nerede bunlar? Sanki doğum yapıyormuş gibi böyle <laughs> nefes alıyorum ya. <laughs> Var mı burada biri? Abi ben korktum, oradan gitmiyorum ya. Orada sanki var. Tamam mı? Orada var. Ben al lan artileri size. Al bakayım abi bir tane daha. Çık lan ortaya. No misses. Hı. Çık ortaya.
İsabet ama torpidolar etkisiz. Aa bak öyle git. Bak gördünüz mü? Gitti o. İyi ki oraya gitmemişim ben. İçimde his vardı orada. Camping yapıp da orada bizi vuracağını haberim var benim. O yüzden şuradan gidiyorum abi. Alışmıştık yani. Biz de böyle çok öldük boş boşuna. Type yetmiş dört. Oo, gel kardeşim benim gel. Gel babam gel. Haydi bakalım iki Japon. İki Japon. Öldü mü lan? Kimse yok mu lan? Aha. Kritik hasar verdim abi. Onun işi bitti. O yanıyor o. O patlar şimdi. Allah. İsabet. What the? Ölmedi lan. Niye ölmüyor lan bu? Ben seni böyle vurayım da al lan al. Oğlum şaka mı ediyorsun benimle? Ölmüyor lan bu. Ah en sonunda be yandı gitti be. Allah şükürler olsun be. <laughs> Tamam. Tamam tamam. Şöyle bir relax, relax, relax. Patlıyor lan. Ne patlıyor oğlum orada? Orada tank var değil mi? Şöyle bir bakayım abi. Var var. Ay! Şeyini de bana doğru yönetmiş. Bak gördün mü? Hazır orada. Bizi vuracak. İ S miydi o yoksa? Sovyet tankıydı galiba. Onu öyle takıldık burada yok. Şuradan çıkayım abi. Orası tehlikeli oldu benim için. Ben şöyle gideyim. Yani çaktırmadan. <gasps> No! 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 Uf. Abi az kalsın ölüyorduk oradan ama ölmedik lan. Al lan sana. Of, adamı iyi çaktım orada be. Orada birkaç tane pilotu gitti abi onun. Yuh! Amatör. Al lan. Abo, o ne lan? Asist mi olduk lan? Neyse. O da iyi. O da iyi. Oğlum elim kolum ayağım titriyor. Ben bu kadar hayatımda hiç böyle iyi oynamadım ya. Yani belki de oynamışımdır, hatırlamıyorum. Ulan elliden fazla War Thunder videomuz var. Ulan hatırlamıyorum ya. Belki de oynamışımdır, belki de oynamamışımdır, bilmiyorum. Neyse. Şurada bir tane... Öldü mü lan o? Yo. Aa yandı. Vay kurban oldum. Ben şu mouse'un arkasına geçeyim. Heh.
I T bir, I T bir gitme lan öyle ileri. Öf. Ben vuracaktım onu. Bizim oğlan vurdu. Hadi neyse. Oha. İsabet dedi abi. Asist olduk. Gene asist olduk ya. Ee, ben mi yanlış yerden vuruyorum abicim? O değil de arkadaşlar bayağı bir güzel bastırıyoruz yani bu e, düşmanları. Çok iyi ilerliyoruz böyle. Harbiden müthiş. Herkese tebrikler. Yani takım arkadaşları tebrik ediyoruz. Herkes çok güzel oynuyor harbiden. Ya burada düşman var abi. Ay lan! Adam sake içmiş ya. Savaşa gitmeden önce. Sakeleri göçürmüş. Ama adam her yere çarpışıyor. Adam sarhoş abicim. Adam sarhoş. Ne yaptığını bilmiyor ki. Bir oraya giriyor, bir oraya giriyor. Bir buraya şuraya giriyor. Ağaçları deviriyor. Oho, binalar içine giriyor. Şu C'yi de aldık. Öyle mi? Düşman kalmadı mı lan? Aa, ben üçüncüyüm. İyi, iyi. Fena değil. Ulan orada ıskalamasaydık daha da iyi yapabilirdik de. Lan bir bana bir puan bırakın lan. Her neyse. Puan kaçırdık orada arkadaşlar. Ne? Of. Düşman var mı abicim düşman? Kaldı mı tank? Yok, I T. Dur lan yerinde. Of, uçak düşmüş orada. Bizim oğlan halen ağaçları deviriyor abi. <laughs> Yeşilliğe hiç saygı yok. Galiba bitti arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Kaldı mı düşman? Abi şunun bir tanesini bana bir bırakın Allah aşkına ya. Son adamı şöyle bir vurayım ya. Şöyle bir rahatlayacağına. Bunun. Aa, bu binanın içine girdi. O yazık evin içine. Eh, orada bitti ya. Onu ne? Hı. Sen nereye hedef alıyorsun oğlum? Burada mı yoksa düşman? Alo. <laughs> En iyi takım oğlum lan. Aa, yedinciye geçtik şimdi. İşte o puanı alamadım ya. Eh. Evet arkadaşlar. Son roundumuza hoş geldiniz. Lütfen bu videomuza like tuşunu kırmayı unutmayalım. No, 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 no.
Lan, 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 lan. Arkadaşlar çok fazla kısa video olmasını istemediğim için bir round daha yapmayı düşündüm ve bu son round olacak. Arkadaşlar lütfen like tuşunu kırmayı unutmayalım. Paylaşın ve abone olun yeni gelenler. Aşağı tıklayaraktan böyle hemen direkt abone olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar bayağı bir enteresan e, tank yani gerçekten çok sevdim. Bundan sonra herhalde bunu oynarım büyük ihtimalle. Yani bunun... Oy. Abi oradan mı gitsem, buradan mı gitsem, şuradan mı gitsem diye düşünüyorum da. Centurion! Centurion çok güzel isim ya. Romalılardan gelme. Ama İngilizler işte. Centurion. Evet arkadaşlar dediğim gibi gayet güzel, kolay e, kullanırım ama dikkatli olmak lazım ya. Çünkü yani bu Sovyet I T bir örnek olarak hedef alırsa seni sıkıntılıyız yani o zaman. Ay o çok uzaktaymış ben. Biz böyle gidelim. Vuramadım oradan. Bayağı uzaktaymış. Bak bunun peşine takılacaksın şöyle. Güzelce ne? Şimdi biri vurursa onu, ha ben onu vururum yani. You know what I'm saying? Ama ben çok hoşuma gitti. Gerçekten bu tank bayağı beğendim yani. Böyle manevrası güzel, kolay, dönüşleri, işte atış e, bayağı güçlü yani. Powerful baby. Çok güçlü. Ama işte e, doğru vuracaksın yani tankları nasıl tam böyle yerden vuracağını bilirsen, yani gördüğünüz gibi zaten iki kere öyle oldu. Bir vuruşta bam hemen mahvettim yani düşman tankları. Ama sonra şanssız biraz strese kapıldım. Elim kolum ayağım titredi. <laughs> Tam vuramadım düşmanları. Ee, o da asist masist gibi şeyler oldu işte. Olsun. Abi bir şey göremiyorum. Şu kuleyi indir lan. Makineli tüfeği bile ne acayip be. Ta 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 ta. Bu neymiş öyle? Hah gördüm abi. Gördüm abi seni. Gördüm gördüm gördüm. Lan. Of. O da beni ıskaladı. Ben onu ıskaladım ya. Gel lan gel. İkimiz de birbirimizi ıskaladık be. Nerede bu?
Kritik hasar verdim abi. O beni çok felaket ıskaladı ama ben onu vurdum. Kritik hasar verdik ona. Yani onu bir tane daha vuruş bitti onun işi ama dur bakalım ortaya çıkacak mı? Ortaya çıkmaz diye düşünüyordum. Çıktı abi, vurdum. O da başkası herhalde. <laughs> İyi vurdum lan onu. Harbiden iyi vurdum. Bak gördünüz mü dediğim gibi. Yani ilk atışta, tek atışta vurabiliyorsunuz yani. İmha edebiliyorsunuz düşmanı. Aynı şekilde beni de öyle imha ederler yani. I S üç. Nerede vurdu lan beni? Oo. Gözüm oraya gelmedi işte. O yüzden dersimi verdi. Tam da iyi yerine vurdu lan. Harbiden güzel vurdu beni. E neyse buradan bırakıyorum arkadaşlar. Böyle bir e, video oldu. E, inceleme yaptık yani. Ben çok hoşuma gitti. Devam edeceğim. E, tabii ki siz de istiyorsanız devam etmemi lütfen dediğim gibi like tuşunu kırmayı unutmayalım arkadaşlar. Böyle thumbs up yani. Parmak yukarı tak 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 basalım. Ve tabii ki paylaşım arkadaşlar. En önemlisi yeni gelenler kanalımız hoşuna gittiyse aşağı tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Ve başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.